E, tabii bizlerin de belediyeye katkısı olacak. Biz de kendisine yardımcı olmak istiyoruz buradaki sorunu çözmek için. Bizim de görevlerimiz var ama şunu söylemek istiyorum size. Bugüne kadar gelen belediye başkanları içinde çevreye en duyarlı olanlarından birincisi bence Sayın Başkanımız. Bize çok yardım etti. Biz de her, her dakika kendisini aradığımızda bulabiliyoruz. Kendisine ulaşabiliyoruz, sorunlarımızı çözebiliyoruz. Burada hepinizin huzurunda ben kendisine çok teşekkür ediyorum.
Sanayi sitemizin şu anda dört tane önemli sıkıntısı var.
Bir buçuk yıl olmuş hala yüzde on seviyesinde olan yer var ruhsat almak konusunda. Bakın biz geldiğimizde on dört bin ruhsatlı iş yeri vardı Bornova'da. Şimdi herhalde yirmi bir bin civarında. Ama bu şeyle e, bir direnişle oluyor. Yani hala işte yok taksitlendirme olmadı, yok fiyatı yüksek, yok şu şöyle, yok. Bu olacak arkadaşlar. Yani Türkiye'deki en büyük sıkıntı kayıt dışı ekonomi. Yani bu arkadaşlar kayıt altına alınacaklar. Bunlar ruhsatını alacaklar. Yani şimdi malzeme almaya para buluyorsun, tatile para buluyorsun, araba değiştirmeye para buluyorsun, iPhone alıyorsun. Ruhsatını al, ekmek yediğin yer burası. Yani asfalt istiyorsun, temizlik istiyorsun, ağaçların budanmasını istiyorsun vesaire vesaire. Ama bir ruhsat almaya e, gelince eğer güçlük çıkıyorsa ben bunun arkasında başka bir şey ararım. Biz üzerimize düşeni fazla fazla yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda siz de lütfen e, rica ediyorum arkadaşlarımıza uygulamalar konusunda destek olun. Biz Belkahve diye bir şirket kurduk. Bu şirketin üç tane ilgi alanı var. Biri geri dönüşüm, öbürü yenilenebilir enerji, diğeri de kentsel dönüşüm. Üçüyle ilgili buraya çok ciddi yatırım yapıyoruz. Benim için bu şirket çok önemli. Bunun getireceği projeler çok önemli. Şimdi biz ne yapacağız onu anlatayım. Sanayilerdeki tampon atıkları, sanayilerdeki lastik atıkları, sanayilerdeki hurda araçlar, ayakkabıcıların atıkları ve diğer atıklar. Yani örnek veriyorum hurdacılardan işte her tarafta görüyorsunuz Bornova'da. İşte derin dondurucunun içerisindeki parçaları söküp çöp kovalarının etrafına bırakıyorlar. Efendime söyleyeyim sandviç panellerin şey kısımlarını, atık kısımlarını atıyorlar, metal kısımlarını alıyorlar. Gibi gibi ne kadar atık varsa bunların tamamını bertaraf etmesi için bir sistem kuruyoruz. Ben Bornova'yı temizleyeceğim. Benim sorumluluğumda olmayan sanayi atıkları dahil tamamını Ortadan kaldıracağım. Ama bu medeni ülkelerde, Avrupa ülkelerinde, Amerika'da vesaire vesaire. Bu ülkelerde kim bu atığı üretiyorsa o atığın bertarafı ile ilgili bütçe ayırmak zorunda. Ben sağa sola atılmasın diye kapıdan toplayacağım. Girecek üçüncü sanayi sitesine, bütün sokaklarından dolaşacak. Herkesin lastik atığı, tampon atığı, ne atığı varsa alacak. Girecek ayakkabıcılar sitesine tek tek kapıdan şu anda alınıyor. Tek tek alacak. Ama herkes de bununla ilgili cüzi bir oranda katkı koyacak. Bir bertaraf tesisi kuracağız. Tüm bu mobilya, ayakkabıcı atıkları, tampon atıkları vesaire artı hurda araçları, molozu parçalayan, metali ayrı, molozu ayrı ve yakılabilecek türden malzemeleri ayrı, lastik vesaire hepsini ayıran, molozunu ayrı e, asfalt işlerinde kullanmamızı sağlayan, metalini ayrı geri dönüşüme göndermemizi sağlayan, diğer yakılabilir nitelikte ya da halı sahalarda, işte basketbol zemin sahalarında, işte yürüme alanlarında kullanabilecekleri ayıran bir sistem kuruyoruz. Ama ben Bornova'nın etrafında hurda atıklarının, lastik atıklarının, işte tampon atıklarının, ayakkabı atıklarının, kimyasal atıkların olduğu pis, böyle e, insanların göz zevkini bozan, doğayı bozan, çirkin bir durumda olmasını istemiyorum. Bunun, bunu öyle ya da böyle yapacağım. Yaparken burada bana destek olursanız, bu yolu beraber yürürsek emin olun hepiniz kazanırsınız. Bornova'da üç tane çocuğumuz hasta. Bir tanesi D M D hastası, diğeri de S M hastası. Diğer ikisi de S M hastası. Ee, Allah hani kimsenin başına vermesin. Ee, Allah uzak etsin. Bornova'nın beş yüz bin nüfusu var. Gündüz iş yerleri burada olanlarda altı yüz altı yüz elli bin insan, bir buçuk milyon kişi buradan geçiyor. İşte bir sürü de iş adamları, siteleri, dernekleri, kooperatifleri var. Ben bu konuda yardımcı olduğunuzu biliyorum. Ee, çok arkadaşım bu konuda e, biz söylemeden de kendisinin aktif olarak sürece girdiğini, destek olduğunu biliyorum. Sizlerden de bu konuda destek istiyoruz.